Merhabalar, ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz kıymetli takipçilerim. Bugünkü video içeriğimiz çilek dikimi üzerine olacak. Sizlere bugün çilek nasıl dikilir, hangi cins çilek dikmek gerekir, hangisinin verimi daha çok olur, bunları anlatmaya çalışacağız. Öncelikli olarak çilek dikimi yapacağımız yeri biz önceden çapa motorumuz ile sürdük. Şimdi ise çileklerimizi biz sırt usulü dikim işlemini gerçekleştirmek istiyoruz. Sırt usulü çilek yaptığımızda daha çok verimli oluyor. Hem sulaması hem verimi hem de gelişimi daha hızlı, daha kolay oluyor. Biz sırt usulü çilek dikimini tercih ediyoruz. Tabii sizlere de kalmış bir şey bu. İlla sırt usulü çilek dikmenize gerek yok. Bu tarz sırt yapmakla uğraşmak istemiyorsanız normal şekilde de düz bir yere de çileklerinizi dikebilirsiniz. Sırtımızı iyice yığdıktan sonra üst kısmını düzlüyoruz. Hem sağdan hem soldan düzleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Sırtımızı yaptık artık. Şimdi çileklerimizi dikeceğimiz yerleri bir tahta yardımıyla belirliyoruz. Yaklaşık on beş santim veya yirmi santim aralığında boşluk bırakıp çilek fidelerimizin dikim işlemini gerçekleştireceğiz. Görmüş olduğunuz ağacımızı yaklaşık on beş santim, on on beş santim civarında aşağı ittiriyoruz ve çukur oluşturuyoruz. Bu açmış olduğumuz çukurlarımıza tek tek çilek fidelerimizin dikim işlemini yapacağız inşallah. Şimdi ise dikeceğimiz çilek fidelerini tek tek ayırıp bu çukurlarımızın içerisine koyacağız. O aşamaya geçelim isterseniz. Bu görmüş olduklarınız bizim dikeceğimiz çilek fidelerimiz. Çilek fidelerimizi biz özel olaraktan bir yerden getirttirdik. Yedi veren olarak bilinen bir çilek türüdür. Bu bölgede oldukça tutulan verimli bir çilektir. Eksi otuz otuz beş derecelere kadar dayanabilen bir çilek türüdür bu ekeceğimiz çileklerimiz.
Çilek fidelerimizin saçakları birbirine geçtiği için şu an çilek fidelerimizin tek tek ayırma işlemini gerçekleştirmekteyiz. Saçaklarını tek tek ayırıyoruz. Dikime hazır hale getiriyoruz bu şekilde. Çilek fidelerimizin artık dikim işlemine geçeceğiz. Bu ayırmış olduğumuz çilek fidelerimizi açmış olduğumuz çukurlarımıza koyuyoruz. Ardından bu çilek fidelerimizin dikim işlemine başlayacağız. Çilek fidemizi şu an o çukurumuza koyduk ve boğazlarından bastırarak çilek fidemizin dikim işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz. Sırt usulü yaptığımız için ve dikim işlemini yaptığımız yerin toprağı yumuşak olduğu için dikim işlemi yapmamız oldukça kolay oluyor. Biz bu çileklerimizi damlama usulünde sulama işlemini gerçekleştireceğiz. Bir yandan dikim işlemini gerçekleştirirken bir yandan da damlama çekim işlemini hazır hale getirmeye çalışıyoruz. Damlama borularımızı sırtlarımıza gelecek şekilde ayarlıyoruz. üç sırt çilek dikimini yapıyoruz bugün. üç sırtımızı hazırladık. iki sırtımızın dikim işlemini bitirdik. Şu an üçüncü sırtımızın da üçüncü sırtımızın da dikim işlemini bitirmek üzereyiz neredeyse. Son kez dikim işlemimizi daha yakından göstermeye çalışayım sizlere. Görmüş olduğunuz çilek fidemizin saçaklarından birbirini ayırıyoruz. Saçaklarımız çok uzunsa saçaklarımızın uç kısımlarını ellerimizle yolup açmış olduğumuz çukurumuza koyuyoruz ve boğazından bastırarak dikim işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz.
Çilek dikim işlemi bu şekilde olmakta. Sizler de çilek dikecekseniz bu şekilde kolaylıkla çilek fidelerinizin dikim işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Damlama borularımızda çileklerimizin hepsinin yanına gelecek şekilde çektik. İlk can sularını da damlama sistemiyle vermeye başladık. Gördüğünüz şekilde damlama usulü sulama işlemini çileklerimizde gerçekleştiriyoruz. Çilek dikim işlemini bu şekilde bitirmiş olduk. Gördüğünüz şekilde sırt usulü bugün bahçemizde çilek dikim işlemini gerçekleştirdik. Çileklerimizi damlama sisteminde sulayacağız. Damlama borularını da çektik. İlk can sularını da damlama borularımızla verdik. Artık bundan sonra çileklerimizin bakım işlemlerine geçeceğiz. Bu videomda sadece çilek dikimi nasıl olur ve nasıl sulaması yapılır onları sizlere göstermeye çalıştım. Umarım sizler için faydalı bir paylaşım yapabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek temennisiyle kalın sağlıcakla.